Yıllarında Yavuz diye birisi varmış. Ve onu öldürmek isteyen bir hırsız gelip onu öldürmek istemiş. İzleyin görün. Dı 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 dı. Söylüyorum aptallar. Paranı ver yoksa ağzını burnunu dağıtırım çocuk. Seni öldürmek istemiyorum. Seni öldürmek istemiyorum.
Tamam, bunu sadece hayatım için yapıyorum. Al, param senin olsun.
Parası tabii ki benim olacak aptal. Şimdi seni topuğuna sıkma zamanı. Beş yıl sonra ise kaza geçiren
Ka hırsız ve sonra ise Barcelona'da Yavuz Bey onu aramaya başlamış. İzleme görün. Dı dı dıt, dı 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 dıt. Oh! Artık her şey bu maskeyle değişecek. Bu maskeyle onun yakınlarını, yakındakileri, her şeyi öldüreceğim. Ve onu bulacağım. Ve o aldığı parayı, tam o kadar aldığı parayı değil, tam onun servetini çalacağım. Ve artık bana patronluk taslayamayacak. Ah. Önce onun etrafındakileri öldürmeliyiz. Yani korumaları.
İzleyin ve görün. O kadar zenginim ki korumalarım başucumda. Silahım da yanımda. Özel silahım. Ne?
Siparişçi mi var? Ziyaretçi mi var?
Hemen geliyorum. İntikam aldığım dostumu öldüreceğim. Topuğundan sıktığım gibi ağzını burnunu deleceğim. Şimdi sen ne yapacaksın? Bunu biliyor musun? <laughs> Gel buraya dostum, buraya gel.
Çıkar.
Ya burası işte, gel bakalım. Sen kimsin? Burası boş. Burada sadece bir maske var. Benimle oyun oynuyorsunuz. Bir daha da benimle oyun oynamayın çocuklar. Yoksa sizin hepinize alayınızı sıkarım.
Sen güvenliksin. Olamaz. Gel buraya.
Artık bana patronluk taslayamayacaksın.
Sen kimsin? Hayır olamaz. Bu nasıl yani? Özel silahlarımın ikisini de almalıyım.
Beni hatırlaman gerekirdi.
Yaraladı. Hayır olamaz.
Beni hatırlarsın zannetmiştim. Ama hatırlamadın.
Sen...
Senin sadece bir kısa bir kullanımlık. Beni hatırlamamana çok şaştım. Beni neden hatırlamıyorsun acaba? yirmi yıl önce, otuz beş yıl önce beni küçük bir kağıt gibi ezip ve paramı aldığın kişi olabilir mi acaba?
Ben bir gariban çocuğum. Lütfen bana bunu yapma. Lütfen. Ay lütfen.
Sen bu masum numaralarla beni kandırabileceğini mi zannediyorsun? Her yerde seni görüyorum. Her yerde senin işlediğin suçları görüyorum. Ama artık yeter. Artık yeter. Senin oyunlarına kanmayacağım. Senin oyunlarına kanmayacağım. Topu da yandı değil mi? Ha ha ha.
Beni kalbimden vurdu. Yaptıklarım için sana çok
Artık kimse benimle uğraşamayacak. İşte aynı bunun gibi.